Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? Havalar nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bizim de buralar böyle işte. Bizim şurası bayağı bir çukur olduğu için daha önce hayvan gübresi biriktiriyorduk orada. Dediğim gibi hayvan gübresini daha önceki videomda da anlatmışım. Derin derin alındığı için burası çukur oldu. Çukur olunca da yağmurlarda göl oluyor. Bayağı da yağmur yağdı. Böyle burada yağmur yağdığı zaman arkadaşlar tarlalarda, evin bahçelerinde böyle sular oluyor. Burası düz yer olduğu için herhalde o yüzden su tutuyor. Böyle bayır olsaydı böyle su tutmazdı. Buralar böyle. Zaten buralarda ova köyleri diye geçiyor. Düz ovalık olduğu için. Böyle arkadaşlar. Ne var ne yok. Sizler ne yapıyorsunuz? Beklenen kış geldi. İyi ki de geldi. Gelsin. Kışı görmeden yazı görecektik neredeyse. Marullarım da nasıl güzel olmuş. Küçük ama şöyle havalar toparlansın. Şöyle biraz ısınsın. Ondan sonra başka bir yere fidelerim herhalde. Fideleyince çok geniş güzel oluyor. Kocaman kocaman oluyor. Niye böyle bu kadar otlandı ben anlamadım. Nasıl oluyor ya? Sonuçta otlanmadan sürüyoruz. Otlanmadan sürüyoruz. Bir de videolarda bana diyorlar ki otları diyorlar kökünden kökünden alma. Yapraklarını al. Şuraya bak. Otun şeyi bitmez arkadaşlar. Onun otun her yerinde, yani her yerde otun tohumu dolu. Kimini kökten alıyoruz, kimini yaprak alıyoruz. Öyle yani. Mesela turp otunu kesiyoruz ama kökü kalıyor. Onun gibi düşünün. Bazı otlar öyle. Gelinciğin de yaprağının neresini alayım, minnacık zaten. Herhalde bunu ot toplamayan arkadaşlar yazıyor. Ot toplasa bilmez herhalde yani. Demez öyle. Çünkü bazı otlar öyle tam alınıyor. Bazıları da yaprakları değil de kökten alıyorsun ama kökü kalıyor. Kiminin de kalmıyor. Kimi kökten çoğalıyor, kimi tohumdan çoğalıyor. Öyle yani. Biz biliyoruz onların kökten çıkanını, dipten tekrar tohumdan çıkanını biliyoruz arkadaşlar. Benekli oralarda bir şeyler yiyor ama yiyor mu? Ot mu yiyor? Bir şey yiyor. Ne yiyorsun kız?
Onu doyuran var herhalde. Bu aralar pek takılmıyor benimle. Şöyle 2 gündür, 3 gündür inanamıyorum. Bir şeyler veren var <laughs> galiba. Şaka gibi. Çünkü burada köpeklere pek bir şeyler vermiyorlar. Ah, verenler de nadir. <clears throat> Öyle işte arkadaşlar. Ben de bugün her zamanki işler, evi toparladım. Süpürmedim. Böyle soğuk havalarda bir içime kapanıyorum ben, içime çekiliyorum. Canım istemiyor filan. Ya da temiz diye, belki de temiz çünkü. Belki de böyle hiç şey yapmıyorum. Çocuklarım da büyüdüler. Allah razı olsunlar. Dağınıklıkları oluyor ama öyle etrafa bir şeyler döküp saçmıyorlar. Tabii ki de yaşıyoruz, insanız. Biz bile bir yerlere bir şeyler döküyoruz. Canları sağ olsun çocukların. Hepsi kimi okula gitti, kimi işe gitti. Ha bu arada arkadaşlar, eşim sabah 11'de mahkemeye gitti. Biliyorsunuz bizim evlerin, yerlerin mahkemesi vardı. Ertelenmiş. Böyle olacağını biliyorduk zaten. Çok can sıkıcı bir durum ya gerçekten ertelenmesi. Yani bence hiç hoş bir şey değil. Sonuç bence. Sonuca varılmalıydı. Böyle şey hakimin bence derdi şu, yani erteleme amacı hani aralarında uzlaşırlar belki diye kesip atmıyor. Ama böyle de beklemek gerçekten çok zor. Yani bilmiyorum ya. Allah sonumuzu hayır etsin. Bir dahaki mahkeme ne zaman bilmiyorum. Eşim mahkemeden işe gitti. Neylerle uğraşıyor yazık adamcağız. İşe gidiyor, oradan mahkemeye. Ne gerek var ya? Çok gereksiz şeyler, alakamız olmayan bir mevzu yüzünden davalık olduk. Çok saçma. Bilmiyorum. Allah merhamet versin şu mübarek günde. Bu arada herkesin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Şu mübarek günde Rabbim herkese merhamet versin. Gerçekten hayat zaten zor. Zaten büyük bir sınavın içindeyiz. Zorla günah sokuyorlar, zorla. Zorla ya. Diyorsun ki işimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Kimseyle işimiz yok. Kimseyi rahatsız etmeyiz. Eşim işe gider, işten gelir. Ben evi çekip çeviririm çoluğumla, çocuğumla. Diyorsun ki hani böyle günah girmeden elimizden geldiği kadar iyi insan olmaya çalışırken birileri resmen dürtüyor. Hayır diyor, iyi insan olma. Öfke ol, öfkelen. Kötü gitsin, ah et. Bilmem ne yap. Ama ben her zaman diyorum Rabbime bıraktım. Rabbime bıraktım ya. Rabbim kimsenin bir damla terini Boşa bırakmaz yani. Kimsenin yanına kar kalmaz. Hiçbir şey demiyorum. Sadece Rabbime bıraktım. Yazık günah ya. Yani insan yani her şeyin hayalini kuruyorsun. Bir şeyin şurada bir şeyin ekiyorsun da çıkıyor, ne kadar mutlu oluyorsun. Ağaç ekiyorsun, meyve vermesini bekliyorsun. Nasıl bırakıp da gidersin? Çok saçma bir durumun içindeyiz işte. Yani ne diyeyim? Ben de her zamanki gibi odun almaya çıktım. Bugün paletlerden alacağım. Daha erken çünkü. Saat daha 2.30. Haliyle ben de yakıyorum gündüzleri. Yine var bir kova odunum aslında, akşam ederdim onunla da. Ben dünkü aldığım yakacakla mesela gece bir de gündüzü geçiriyorum. Yani bir günlük odun almış oluyorum. Hani sadece akşam yakmıyoruz o dünkü aldığım odunu, kömürü. Kömürü gece yakıyoruz. İçine son zamanda yetmiyorsa biraz odun atıyoruz. Geriye kalıyor iki kova odun. Onu da gün içinde kullanıyorum. Öyle yani. Şimdi de bir kova odunum kaldı. Dedim ki hani onu da akşama kalsın, odun kesmek zorunda kalmayayım dedim. Onun yerine geleyim de dedim palet alayım. Evin içi sıcak. Palet yeter bana. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Bugün tavuklu pilav yapacağım. Yanına da bir sürahi ayran. Dün akşam biliyorsunuz peynirli makarna yapmıştım. Yayla çorbası, salata. Eşim de gelirken çiğ köfte almış. Ben zaten yemiyorum da çok nadir yerim. Yani senede mesela 5 defa alıyorsa bir kere yerim belki. Onu da bir iki lokma bir şey. Yani bilmiyorum nasıl yaptıklarını bilmediğim için. Bir de sağlıksız ürünlerin içinde çiğ köfte de var. Elimden geldiği kadar yememeye çalışıyorum. Öyle işte. Eğer pilav varsa yemek yerken pilavın yanına böyle bir lokma bir şey koyuyorum. Pilavla yemeği çok seviyorum, ne alakaysa. Öyle işte arkadaşlar ya. Bugün de tavuklu pilav yapacağım. Tavuklu pilav yaptık mı artık bir şeye gerek yok. Yanında baklavamız var. Yani şey hayret ediyorum arkadaşlar. Ben baklavanın şerbetine limon katmayı unuttum. Ve hala şekerlenmedi baklavam. Çok güzel bir şekilde öyle duruyor. Böyle akşamları yemeğin yanında yiyoruz. Öyle yani. Şu otu merak ediyorum ben. Hep tarlalarda gösteriyorum. Yabani tere mi dediniz? Ben mi yanlış anladım? Şu otu bakın.
Bu yeniyor değil mi arkadaşlar? Bu yeniyor mu? Yeniyorsa adı ne? Nasıl yeniyor? Habibe arkadaşım. Sağ ol, çok güzel yorumlar yapıyorsun. Çok güzel fikirler, tarifler veriyorsun bana. Habibe arkadaşım, Şerif Hobi arkadaşım Almanya'dan. Habibe arkadaşım da Almanya'daydı zannedersem. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Eğer beni izliyorsa şu an çok teşekkür ediyorum. Bu otun da ne olduğunu bana yazarsan sevinirim. Nasıl pişiriliyor ya da ismini. Çok var buralarda. Tarlalarda gösteriyorum. Yazıyorsunuz ne ot olduğunu ama hangisinin hangisine dediğinizi hatırlamıyorum. Hazır burada bahçedeyken şöyle tek halini dedim göstereyim. Şimdi yazıyorsunuz ama videoda kafam karışıyor. Diyorum ki Allah Allah diyorum, hangi otu dedi acaba? He, mesela Habibe arkadaşımın dana dili, gelinciğin altındaki dana dilini böyle dakikasıyla saniyesiyle oraya koymuş. Onu hemen geri aldım. Baktım, evet, onu anladım. Böyle böyle dikenli gibi bir ot, böyle tırtıklı bir ot. Onu anladım. Dana diliymiş. Hiç yemedim, bilmiyorum gerçekten. Bilmediğim için de hani insan cesaret edemiyor. Hani tamam yeniyor ama bazı otlar var. Standart beynimde. Onların dışına böyle çıkmaya cesaret edemiyorum nedense. Ama o, bilmiyorum, dana dili o kadar da çok yok ondan. Toplamaya değmeyecek kadar az. Ama dersen ki salatalara katılıyor. Ya bir de şöyle bir şey, kara hindiba çok yazıyorsunuz topladığın yerlerde. Kara hindiba çok var diyen arkadaşlarım var. Evet var ama yani bir türlü sevemedim o kara hindibanı ya. Zehir gibi, çok acı. Gerçekten yenecek gibi değil yani. Tamam çok şifalı ama yani aslında baktığınız zaman yediğiniz antibiyotik, hani mesela antibiyotik içiyoruz ya bazen. O bile zehir gibi mesela, ağzında biraz beklet. Ama onu lup diye suyla yutuyoruz. Bu acı otu nasıl çiğneyeceğim, nasıl yutacağım, zehir. Tekrar göstereyim şu otu da. Bak şöyle. Yabani tere dediğin bu mu? Çok var, çok. Evimin bahçesinde de çok var. Tarlalar zaten dolu. Havalar da iyi gidiyordu ya bir ara. Artık çiçeğe geçtiler. O kadar çok var. Ne diyorsunuz? Nedir o? O otu Habibe arkadaşım bana yazar şimdi. Ne olduğunu. Ama o da sadece ot videolarımı izliyor galiba. İnşallah denk gelirse bunu da izler. Buralarda artık böyle nasıl dağınık arkadaşlar. Dağınık, her yerde bir şey var. Hani insanın canı bazen istiyor, bazen de istemiyor. Ben de canım isteyince yapıyorum. Ne yapayım? Odunlarımı alayım. Eve gideyim arkadaşlar. Soğuk, gerçekten çok soğuk.
Eve gideyim, evde ısınayım güzelce. Şöyle burada iki tavuk göğsü var. Aslında bir tane bütün tavuk vardı. Keşke bütün tavuk haşlasaydım, daha lezzetli olurdu. Niye tavuk göğsünü haşladım ben de bilmiyorum valla. Şöyle 5 su bardağı, etrafı sıçramasın diye kapattım hemen etrafını yağın. 5 su bardağı pirinç var arkadaşlar. 5 su bardağına 1 su bardağı sıvı yağ koydum. Bunu güzelce sıvı yağ ile kavuracağım. Ondan sonra da normalde pek margarin kullanmam ama seviyorum ben pilavlarda. Çok nadir de olsa kullanıyorum. Biraz margarin, biraz da tereyağı katacağım. Ama önce bir pirincimi kavurayım. Şöyle iyice bir kavrulsun. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi biraz margarin, biraz da tereyağı katacağım. Şöyle çok ses oluyor değil mi? Takır takır. Şurada da tavuk suyum var. Yani göğüsleri haşladığım su. Süzmeyeceğim. Öyle bütün tavuk olmadığı için göğüs haşladım sadece. O yüzden pek tortuları yok. Dibine çökmüş zaten tortuları. O yüzden haşladığım sudan pilava devireceğim, haşladığım tencereden. Hemen şimdi dolapta da bal kabağı vardı. Bal kabağını da çıkarayım. O da hemen pişer zaten. Şöyle bir bal kabağı pişiresim geldi. Baklava var ama canım bal kabağı çekti nedense. Aslında birkaç gündür canım çekiyor da bugün pişirmeye karar verdim. Benim canım bugün lahana sarması istiyordu. Sonra vazgeçtim. Tarlaya gitmeye üşendim. Soğuk zaten. Yarın yaparım belki. Belki bir öbür gün, bilmiyorum. Böyle kavuracağım arkadaşlar. Margarinini, tereyağını katarken de paylaşırım. Şöyle iyice kavruldu arkadaşlar. Hemen tereyağını, margarini koyacağım. Şöyle şu margarin, şu da tereyağı. Her zaman yapmıyorum. Arada bir oluyor öyle. Hiç olmasa iyi olur ama insanoğlu. Yani bu da ayrı bir güzellik katıyor pilava. Yapacak bir şey yok. Aslında benim pilav tencerem vardı arkadaşlar. Büyük teflon. Şöyle çok güzel bir pilav tencerem var. Ama öbür eve götürdüm onu, burada elimin altında dolanmasın diye. Her zaman kullanmıyorum. Böyle pilavlarda kullanıyorum. Onu da dedim getirmeyeyim buraya bir daha. Aslında getirseydim onunla daha böyle geniş geniş güzel olurdu. Şöyle arkadaşlar. Bunda da yağ erisin içinde.
Ondan sonra suyunu ilave edeceğim. Şöyle arkadaşlar nasıl güzel bakın, tamamen gördüğünüz gibi kavruldu iyice. Margarin, tereyağı, sıvı yağ hepsi güzel bir şekilde oldu. Şimdi şöyle iki kaşık tuz katayım diyorum ama inşallah çok olmaz herhalde. Tam da iki kaşık yapmadım. Kaya tuzu çünkü arkadaşlar. Kaya tuzu biraz fazla etkisini gösteriyor.
Tuzlu.
Şöyle tuzumuzu da kattık. Nasıl güzel kavruldu vallahi. Of, mis gibi. Şöyle dedim, kandil gecesi çocuklarıma güzel bir pilav yedireyim. Suyu ölçmeyeceğim arkadaşlar. Suyu göz kararı yapacağım. Durumun gidişatına göre. Şöyle dibini bırakacağım. Biraz daha süzülsün, alırım. Şöyle suyu da aslında iyi geldi. Şu dibinde biraz kaldı. Onu da eğer duruma göre, pilavın çekme durumuna göre belki ilave edebilirim. Şöyle kapağını da kapatalım. Arkadaşlar piştikten sonra pilavı şöyle üzerine tavukları üzerine koyacağım. Sonra pilavı demlenmeye bırakacağım. Beze saracağım. Saat kaç bilmiyorum. 6 oldu mu? Olmadı değil mi saat?
17.50.
17 yani 6'ya 10 var. 6.40 gibi geliyor eşim. Yani anca pişer, demlenir kenarda güzel olur. O gelince de hazır. Şöyle kapağını getireyim hemen. Üzerine pilav diyorum hep. Piştikten sonra zaten göstereceğim. Niye şu anda gösteriyorum onu da bilmiyorum. Pişecek şimdi. Piştikten sonra da tavukları üzerine sereceğim şöyle. Üzerine de kapağını kapatıp beze sarıp demlenmeye bırakacağım pilavımızı. Kapağı getireyim ben. Sobayı da çok doldurmadım arkadaşlar. Ağır ağır olsun. Birden kaynayıp lapa olmasın diye yavaş yavaş böyle pişiyor. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Suyu yeterli. Kalan suyu koymadım. Şöyle alttan bir baktım. O yüzden yeterli. Zaten demlenirken de çekiyor ya kendini. Birazını çorbalık ayıracağım arkadaşlar. Buraya bu et çok. Değil mi Elif?
Evet.
Şöyle bir çorba, tavuk çorbası yapmak için birazını ayıracağım. Şunu ayırayım yeter. Şehriyeli yapıyorum ben. Ziyan etmeyeyim kız. Sobamın üstünde. Şöyle.
Kapağını da kapatacağım. Demlenmeye bırakacağım Allah izin verirse. Akşam toplanacağız, yiyeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Evet, bunun altına bir şey daha koymak lazım. Sıcaklığı masaya geçer. Şöyle bezi koyayım değil mi?
Hı hı.
Sıcaklığı masaya geçer arkadaşlar. Bez koydum, sofra bezi ama yine de kendimi garantiye alayım. Şöyle bunun üstüne ben bir sofra bezi daha getireyim. Güzelce demlensin. Kabak koyacağım hemen şuraya arkadaşlar. Kabağı da getiriyorum. Şimdi getiriyorum. Kabağının üzerine dondurucudaydı zaten buzlu. Şöyle gördüğünüz gibi şekerini birazcık da su koydum ki dedim hani eriyip edene kadar dibi tutmasın. Bal kabağımı da koydum buraya. Şöyle kalan suyumu alayım, malzemelerimi toplayayım. Dedik arkadaşlar. Kabağımız gördüğünüz gibi şöyle içine bak. Şerbetlendi, mis gibi oldu. Bunu hemen kenara çekeceğim. Doğal organik bal kabağımız arkadaşlar. Eşim namaza gidecek. Camiye arkadaşlar. Kandil gecesi. Hemen Efe gelmedi. Şöyle pilavı şöyle karıştıracağım. Efe gelseydi beraber yerdik. O çaya ne oluyor? Çay kendinden geçiyor.
Kaynıyor.
Şöyle arkadaşlar karıştırarak vereceğim. Yani böyle altına tavuğu üstüne pilavı koyarak değil, harmanlayıp da vermeyi düşünüyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle daha çok seviyorum. Öyle ayrı ayrı sevmiyorum. Daha doğrusu bütün aile böyle seviyoruz. Şöyle. Of of of. Şöyle dedik bir kandil pilavı yapalım. Kandil pilavı olur mu demeyin. Ben yaparsam olur. Değil mi Elif?
Aynen.
Eşim geldi. O hemen yemeğini yiyecek. Efe de yetişseydi Efe de giderdi babasıyla. Şöyle güzel hallettik.
İyice dedim karışsın ki. Şu tencereyi dediğim gibi kendi büyük pilav tenceremi getirseydim onunla daha iyi olacaktı ama olsun. Bununla da oldu. Bununla da becerdim yani. Oh, şu çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ben bir gün bunu öylesine aldım elime. O günden beri pilavlarda çok hoşuma gitmeye başladı. Eşim sallamadan güzel tutarsan güzel çekim yaparız annem. Şöyle gördüğünüz gibi ayranımızı da yaptık. Mis gibi. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama asla lapa değil. Tabii ki. Şöyle. Of. Şöyle arkadaşlar. Harika oldu. Hemen götüreyim eşime. Şöyle arkadaşlar. Gerçekten lokum gibi oldu. Kabağım da çok güzel. Organik kabağımız hazır. Şöyle çayımızı da demledik. Şöyle otursun o eşim yemek yiyene kadar. Bizden bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. İnşallah severek beğenerek izlemişsinizdir ya da izliyorsunuzdur. Kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızla, beğenilerinizle, abone olarak destek verebilirsiniz. Tekrar herkesin kandili mübarek olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.